Herkese merhabalar. Bu videoda sizlerle beraber Dashcam Pro Plus araç kamerasını inceleyeceğiz. Evet, yaklaşık bir buçuk sene önce e, bunun Pro Plus'ını değil de Pro versiyonunu incelemiş ve aracımda kullanmıştım. Bunun da videosunu yapmıştım. İzlemek isterseniz sağ üst köşeden gidebilirsiniz. Şimdi elimde bir önceki araç kamerasının Pro versiyonu var ve bunda aynı zamanda aracın arkasına da ekstra bir kamera takabiliyorsunuz. Ve diğer ekstra özellikleri de bulunuyor. Ürün belki bir aydır elimde ama hiç e, kutuyu sadece açtım, tekrar geri kapattım. E, iş yoğunlukları nedeniyle şu arka taraftaki masayı da görüyorsunuz. Bu masanın dağınıklığını bile toplayamadım. O kadar yoğunum ve e, sonunda bunun videosunu sizlere çekiyorum. Biliyorsunuz ki bu inceleme videolarını çok uzatmayı sevmiyorum. E, hızlıca sizlerle beraber kutunun içinden neler çıktı onlardan bahsedeceğim. Önce e, kutunun dışında farklı bir ürün daha geldi. E, daha doğrusu bir kablomuz. Daha sonra buna bakalım. Şimdi kutumu açtığım zaman şöyle bir e, kitapçıklarımızın bulunduğu ve bu kitapçıkların içinde de kamerayı cama yapıştırırken kullanacağımız e, bir önceki videoda anlattığım bu e, telefon jelatinleri gibi yapışkanlarımız var. Bunların amacı siz kamerayı e, daha sonra değiştirmek istediniz veya aracınızı satıyorsunuz. Kamerayı oradan çıkartacağınız zaman çift taraflı bant o camdan kamerayı sökmenize yardımcı olmuyor. Leke bırakıyor veya çok zor söküyorsunuz. Ama e, böyle telefon jelatinleri gibi bir e, parça ile kamerayı yapıştırdıysanız çok rahat bir şekilde o kamerayı oradan geri sökebiliyorsunuz. Başka bir araç kameranız varsa, yani kutusundan böyle bir şey çıkmadıysa hemen bir telefoncuya gidip aynı boyutlarda bir jelatin kestirip bunu da gerçekleştirebilirsiniz. Kullanım kılavuzumuz var. Bunu şimdilik bir kenara bırakıyorum. Ee, bunun yanında çift taraflı bantlarımız da çıkmış. Onları da tekrardan kutunun içine koyup bir kenara bırakıyorum. Şöyle diğer tarafını açtığımda da yine burada kablolarımız var. Bu kablonun ne olduğuna bir bakayım. Şöyle upuzun bir kablo çıktı. Bu sanıyorum ki arka kameranın bağlantısının ön kameraya bağlantısı olması gerekiyor. Evet, içerisinden kendi adaptörü de çıktı. Direkt çakmaklığa bağlayabileceğiniz bir adaptörü var. Bu parçamız kameranın cama yapıştırılacak kısmındaki kapağı. Bir kablomuz daha var. Bu kablomuza bakalım neymiş. Bu da kameranın elektriğini yani şarjını e, alacağı kablo. Hemen yanında da şu trim parçalarından var. Bunu e, torpidoyu veya üst taraflarınızı hafif kanırtarak kablonuzu geçirmek için çok yardımcı oluyor. Evet, buraya bayağı dağıttık. Şimdi Asıl yere geldik. Kutunun alt kısmında da kameranın kendisi ve, e, arka tarafa takacağımız arka kameramız bulunuyor. Bunları da şöyle ayırıyorum hemen kenara. Önce kameranın kendisini sizlerle beraber inceleyelim. Kamerada pek bir değişiklik yok. Burada bir renk değişimimiz var ama onun dışında dış yapısı, butonları hepsi aynı. Ee, yanında gönderilen arka kamerada Dashcam bir S, e, versiyonları var. Bunların, e, böyle ekransız halleri aynı ona benziyor. Onun küçüğü şeklinde yapılmış. Arka cama takıp bunu da, e, aracın arkasındaki görüntüyü alabiliyorsunuz. Şimdi teknik özelliklerimize geçelim. iki K video çekimi yapabiliyor. yüz kırk derece geniş açıya sahip. Üzerinde iki inçlik bir, e, ekranı var. Bu ekranından da tüm ayarlamaları yapabiliyorsunuz. Aynı zamanda telefondaki bir uygulama ile oradan da ayarlamalarını yapıp kaydettiği videoları indirip veya silebiliyorsunuz. beş yüz miliamperlik bir, e, bataryası var içerisinde ki bu bataryayı zaten, e, siz aracı kullanırken bataryayı kullanmıyor. Çakmaklığa bağladığınız elektriği üzerinden kullanıyor. Aracınızı istop ettirdiğiniz zaman, e, bataryadan bekleme modunda çok az seviyede enerji çekiyor ve acil bir durum olduğunda, araca darbe geldiğinde, e, acil kayda geçip siz tekrar araca binip kontak açtığınızda, e, bir acil bildirim olduğunu ve video kaydettiğini size alarm olarak bildiriyor. Aslında Pro versiyonuyla aşağı yukarı aynı özelliklere sahip. Bunda ekstra olarak, e, siz G P S ve adas fonksiyonunu içinde, e, kullanabiliyorsunuz. Bir önceki Pro versiyonunda adas vardı fakat ekstra G P S modülünü takarak bunu aktif edebiliyordunuz. Ama bunun içinde adas ve G P S modülü bütünleşik halde geliyor. Bu arada G P S ve adas nedir? E, G P S modülü videoyu kaydederken videonun konumunu da aynı zamanda kaydediyor. Herhangi bir kaza anında kazanın koordinatlarını da oradan net bir şekilde görmüş oluyorsunuz. adas fonksiyonunu aktif ettikten sonra sürüş yapıp kalibrasyona sokuyorsunuz ve bunun sayesinde, e, size şerit kontrolü, önünüzdeki araca yakınlaşıp yakınlaşmadığınız, önünüzdeki aracın ani fren yapıp yapmadığını, e, sesli veya ekranın üzerinde kırmızı yeşil işaretlerle araçları, e, işaretleyerek size bir geri bildirim sağlıyor. Bu arada ilk başta çıkan kablomuz park anındaki, e, kayıtları yapabilmesi için, e, yapılmış bir kablo. E, bunu ekstra olarak bağlayabiliyorsunuz. Şimdi bu kabloyla şu kablo aynı uçları. İsterseniz siz kamerayı direkt çakmaklığa bağlayıp da kullanabiliyorsunuz. Çakmaklığa bağlarsanız kontak kapattığınızda kamera kaydı durduruyor. Sadece aracı darbe geldiğinde acil kayıtlar yapıyor. Ama E, siz eğer Hardware Kit'i kullanırsanız araç park halindeyken de kayıtlara devam ediyor. E, burada üç tane kablomuz var. Kırmızı olanını akünün artısına, siyahını eksisine, e, bu sarı olanı da üzerinde aracın kontak sinyaline bağlamamız gerektiğini iletiyor. E, muhtemelen bu sarı kabloda aracımızın çalışıp çalışmadığını algılayıp ona göre mod değiştirmesi sağlıyor. Şimdi bu hardware kit'i bir kenara bırakalım. Ana kameranın özelliklerini sizlere anlattım. Şimdi arka kameranın özelliklerinden bahsedeceğim. E, bu Full H D kayıt yapabiliyor. Yani bin dokuz yüz yirmiye bin seksen p. Ön kameramız iki K olarak kayıt yapabiliyordu. E, bize bin dokuz yüz yirmi bin seksen p çözünürlükteki video kalitesi de yeterli zaten. E, bunun yanında ana kameramız yüz kırk derecelik açıyla kaydederken e, arka kameramız yüz otuz derecelik açıyla kayıt yapabiliyor. Bunun da görüntüsünü kaydedebilmek için şurada upuzun bir tane kablomuz var. Bu kablonun bir ucunu, şurada şöyle pinli bir ucu var. Bu ucunu, e, bu kameranın ucuna takıyorsunuz ve şurada da bir A V çıkış ucu var. Bu ucu da ön kameranıza kadar getirip ön kameranızın A V in girişine takıyorsunuz. Şöyle burada da, e, girişlerimiz var. Yazıları okuyabilecek miyiz? Onu netleştirmeye çalışıyorum. Evet, kamera okuyamadı. Ben sizlere bahsedeyim. Şurada D C in girişimiz var. Bu, e, çakmaktan alacağımız güç girişi. Hemen yanında A V in girişi var. Arka kamerayı bağlayacağımız giriş. Ve yanında da S D kart girişimiz var. E, S D kartları da Class on olan S D kartları kullanmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü, e, araç kameralarında veya aksiyon kameralarında anlık kare sayısı yüksek olduğu için, e, Class onun altındaki hafıza kartlarında sorun yaşanıyor. Ya da direkt, e, kameralar bu tip hafıza kartlarını kabul etmiyorlar. Hafıza kartını on altı gigabayt kapasite ile yüz yirmi sekiz gigabayt kapasite aralığına kadar takabiliyorsunuz. Unutmadan kamera üzerinde mikrofon da bulunuyor. Yani, e, araçta giderken araç içindeki sesleri de kaydedebiliyor. Tabi bunu dilerseniz kapatabiliyorsunuz. Şimdi sizlerle beraber kamerayı ilk defa çalıştıracağım ve, e, testini gerçekleştireceğiz. Kamerayı da hemen önüme alayım ki, e, net bir şekilde sizler de bu ayarlamaların nasıl yapıldığını, montajın da araç dışında nasıl yapıldığını görmüş olursunuz. Evet, şimdi, e, aracım, kameramızın kendisi, bir de, e, arka kameramız burada. E, bunun yanında bağlamamız gereken, e, arka kameramızın bir kablosu bulunuyor. Hemen önce bunu bir bağlayalım sizlerle beraber. Bu kablo çok uzun. Bunun sadece uçlarını alacağım. E, bu ucunu arka kameraya bağlıyorsunuz ve diğer ucunu da ön kameramıza bağlıyoruz. Bu şekilde hem video aktarımını hem de arka kameranın gücünü sağlamış oluyorsunuz. Şuradaki bağlantıyı da açacağım. Bu bağlantıyı yaparken dikkat edin, e, bu uçlar üzerinde oklar bulunuyor.
Bu oklara göre bağlayabilirsiniz ya da dişleri denk gelecek şekilde zaten şu iç kısmında bir çentik var, görmüşsünüzdür. E, bu çentik tam oturması gerekiyor. Bu şekilde ittirerek bağlantıyı yapıyoruz. Daha sonra kablonun diğer ucundaki bu A V girişini, şurada A V in yazısı bulunuyor. D C in, A V in ve micro S D. Buradan A V in'e bir önceki kameradan söktüğüm S D kartı da takıyorum. Ve daha sonrasında enerji kablosunu da takacağım. Önce bir e, jelatini söküyorum. İçinden çıkan e, bir ucu U S B olan diğer ucu da D C in girişine uyacak olan kabloyu da ben direkt e, bir adaptöre bağladım. Şu an deneme amaçlı. Bir şarj aleti adaptörüne bağlayabilirsiniz. Bunu da bu D C in girişine takacağız. Tabii şu an girmekte zorluk çekiyor. Önce bir arka kamera kablosunu sökeyim. Daha sonra enerji kablomuzu takıyorum. Ve arka kamerada tak. Şimdi kameramız açıldı. Bize dil soruyor. Türkçe olmadığını düşünüyorum. Ee, yine de bir bakalım, yokmuş. İngilizceyi seçtim. Evet, bize hoş geldin diyor. İleri gidelim. Burada size şuradaki L E D'in ne olduğunu, yani şu anda kameranın hangi aşamada olduğunu burada belirtmiş. Yeşilimiz kayıt içinde, mavi kayıt modunda olmadığını, kırmızı da hata aldığını belirtiyormuş. Şu anda zaten mavi kayıt modunda değil. Bize aşağıdaki büyük geniş butonun ekranı kapatıp açtığını söylüyor. Yani kameramızı kapatmıyor ama basıp bıraktığınız zaman ekranı kapatıyor. Eğer ki buna basılı tutar iseniz kamerayı kapatıyormuş. Hemen kenara kaydık. Şimdi bize tarihi soruyor. Hemen tarihi girelim. Tarihi girdikten sonra bize parking surveillance e, uyarısını verdi. E, biraz önce size bahsettiğim bu park halindeyken sürekli kayıt halinde olması gerektiği modunda kabloyu bağlamaz iseniz bu mod aktif olmayacaktır şeklinde bir bildirimi oluyor. E, eğer bunu aktif etmek istiyorsanız bu kabloyu önce takın diyor. E, dediğim gibi aracın çalışıp çalışmadığını o kablonun e, o kablo aracılığıyla anlamış oluyor. Hemen buna tik atalım. E, uygulama yüklemek için bu barkodu okutun diyor. Ben de sizlerle beraber bunu okutmuş olayım. Hemen siz de uygulamayı görürsünüz. Bu şekilde indir dediğiniz zaman size e, bunun uygulamasını gösteriyor. Zaten ben de yüklüydü. E, iPhone telefonlarda bu uygulamayı yükleyip telefona bağlantı kurabilirsiniz. Şimdi OK diyorum. E, S D kartı, evet, şu anda sesli olarak bize uyarı veriyor. E, S D kartı bir önceki kameradan e, buna taktığım için formatlamamı istiyor. Ben de formata basıyorum. Şu anda formatlıyor. Aynı zamanda ışıktan da bu durumu görebiliyorsunuz. Biraz önce kırmızıydı. Şimdi yeşil oldu. Kayıt moduna geçti. Kayıtta e, ekranda gördüğünüz gibi sağ üst mikrofon, Wi-Fi, bir de bir Instagram <laughs> logosu gibi bir logomuz var. Onun ne olduğunu bilmiyorum. Ama ses kaydının kapalı olduğunu ve Wi-Fi'nin kapalı olduğunu bize iletiyor. E, menüleri sizlerle beraber isterseniz karıştıralım. Soldakine bastım. Ha, şu anda arka kamerayı bize göstermeye başladı. Şöyle Bunu sizlere de gösterebilirim. E, şu anda sizler ekrandan çok net göremiyorsunuz. Ben görebiliyorum. Bu, e, ışıkla alakalı bir durum. E, bunu da S D kart üzerinden videoları aldığımda, e, ekrana ekleyeceğim. Yani buradaki butonla ön kameranın veya arka kameranın görüntüsünü açabiliyorsunuz. Aslında bir nevi park anında da aracın arkasını görmek için bu kamerayı da kullanabilirsiniz. Tabii ki ekran küçük olduğu için biraz zor olacaktır. Şimdi ikinci şu bayrak simgeli olan butona tıklıyorum. Evet, bu butonda da, e, acil kayıt oluşturuyor. Bu acil kayıtlar yaklaşık bir dakikalık süre ile kayıt yapılıp bitiriliyor. Ve acil kaydın amacı da şudur. Araç sürekli, kamera sürekli kayıt yaptığında, hafıza kartı dolduğunda en eski kaydı silerek devam eder. Yani bir loop'tur bu. Bir döngü içerisinde sürekli hafıza kartına kayıt yapar. Bu yüzden hep, e, en eski kayıtlarınız silinir ama acil bir kayıt yaptığınız zaman bu kaydı hiçbir şekilde bu kamera silmez. Bunu güvenli bir şekilde saklar. Aslında acil kaydın, e, amaçlarından bir tanesi budur. Park halinde kontak kapalıyken de siz acil kayıt yapmışsa araca binip kontak açtığında size bunu alarm olarak iletir. Şimdi galeriye girdim. Galeriye girdiğimde videonun durdurulacağını iletiyor. Okey diyorum. Galeride de, e, ön kamera, arka kamera olarak videoları ayrı olarak izleyebiliyorsunuz. E, biraz önce dediğim bu Instagram logosu gibi olan şey, e, arka kamerayı bize belirtiyormuş. Acil videoları bu bölümde görebiliyorsunuz. Parking Surveillance dediği de kontak kapalı iken yapılan kayıtları buradan görebiliyorsunuz. Fotoğraf çekilmelerini de buradan görebiliyorsunuz. Tabi bunu S D kartı bilgisayara takıp da net bir şekilde görebilirsiniz. Ayarlardan da neler olduğuna bakalım. Video ayarlarımız bulunuyor. Acil video kaydında yüksek hassasiyette, yani araca hafif bir darbe gelse bile kayıt olsun. Ama düşük hassasiyet derseniz yüksek bir darbe gelmesi gerekiyor. Kapatabilirsiniz de. Parking Surveillance'da, e, ayar yapamıyoruz şu anda çünkü o kablomuz bağlı değil. E, Recording Duration'da da kaydedeceği videoları kaçar dakikalık şekilde S D kart'a kaydedeceğini seçebiliyorsunuz. Birer dakikalık olarak kaydettiği zaman saat kaçta, kaçıncı dakikada video izleyecekseniz o videoyu rahatlıkla bulabiliyorsunuz. Ama bunu isterseniz arttırabilirsiniz. bir, iki, üç dakika olarak maksimum ayarlayabiliyorsunuz. Video Stretch'ta da sıkıştırma oranı ile alakalı bir seçeneğimiz var. Video çözünürlüğümüzde iki K çözünürlüğümüz seçili. Bunu isterseniz düşürebiliyorsunuz. Tabii ki düşürmemize gerek yok. Bu V D R kısmı geniş açıyla alakalı bir ayar olması gerekiyor. Ee, Speed Latitude kısmına geldiğimizde, e, bu ekstra bir özelliğimiz. E, bir önceki versiyonda yoktu. Hızı ve, e, G P S konum bilgilerini videonun altında göstermesini sağlıyor. Kapatıp açabilirsiniz. Buradan da kilometre, saat ya da mil saat olarak seçeneği değiştirebiliyorsunuz. İçerisindeki G P S modülü sayesinde sizlere hem bulunduğunuz konumu hem de hızınızı video görüntüsü içerisine kaydedebiliyor. Burada Wi-Fi seçeneğimiz var. Bunu açıp telefonla bağlantı kurabilirsiniz. Videoları indirebilirsiniz. Açıldığında Wi-Fi'nin açılıp kapalı olma ayarı bulunuyor. Kapalı bulunsun. Ses kaydetmesi şu anda kapalı. Araç içerisindeki sesi kaydetsin olarak ayarlıyorum. E, adas fonksiyonumuz, bunu açıp araçla sürüş yapmamız gerekiyor. Açtığımızda bizi onu isteyecek. O yüzden şimdi açmıyorum. E, adas fonksiyonunu açıp araçta bir yaklaşık on beş yirmi dakika bir sürüş yapmanız gerekiyor. Çünkü yolun şeritlerini algılayıp araçların tiplerini de algılayıp size artık alarm vermeye başlıyor. Screen off time tarafında da ekranın kapanıp kapanmayacağını, dilerseniz bir dakika sonra ekran kapansın ya da otuz saniye sonra. Ben sürekli açık konumda bıraktım. Hoparlör sesini, yani konuşuyor veya bildirim veriyor, bunu açıp kapatabilirsiniz. E, park anında otomatik kapanmayı sizlere soruyor. Otomatik kapanmasın seçeneği seçili. Tabii bu park kablosunu takmadığımız sürece bu ayar herhangi bir işlem gerçekleştirmeyecek. Ama yirmi dakika içinde ya da on dakika içinde otomatik kapat gibi e, ayarları bulunuyor. Sistem zamanını zaten ayarlamıştık. Dilini de ayarlamıştık. Saat formatına bakalım. E, yıl, ay, gün olarak yazıyor. Biz bunu gün, ay, yıl olarak seçelim. Driving Time Reminder'da da sizlere e, sürüş anında mola verip vermemeniz gerektiğini bildirim yapıyor. İşte iki saatte bir, üç saatte bir, dört saatte bir şeklinde seçenekleri var. Bunu kapatabiliriz. Bunun dışında herhangi bir ayarımız yok. Şu anda sağ üstte gördüğünüz gibi mikrofon açık. Arka kameranın kaydı açık. Wi-Fi'miz kapalı ve soldaki gördüğünüz gibi iki kamerada aynı anda kayıtta e, butonla arka kameranın görüntüsüne geçebiliyorduk. Evet, bunun dışında e, kamera üzerinde veya kutunun içeriklerinde inceleyeceğimiz bir aşamamız kalmadı. Hem arka kameranın bağlantısını hem menüdeki ayarları sizlere anlattım. Tabii ki bu park halinde de kayıda devam etmesi için olan kabloyu bağlamadık. Ben şu an bu fonksiyonu kullanmayı düşünmüyorum. Fakat güzel bir fonksiyon. İleride bunu da bağlayacağım ama bu videoda e, bunu şu anda görmeyeceğiz. Şimdi sizlerle beraber kameranın e, araç üzerinde montajına geçelim. Araçta da bağlantılarımız çok basit olacak. Bu kabloları yine aynı şekilde buraya bağlıyoruz. Arka kameramızı da aynı şekilde bağlantısını yapıyoruz. E, yapıştırmamızı da kutunun içerisinden çıkan şu kapağı tekrardan takıyorsunuz. Çift taraflı bantımız var burada. Bu çift taraflı bantı kutunun içerisinden çıkan jelatine yapıştırıyoruz. Jelatini de aracın camına yapıştırıyoruz. Daha sonrasında da bu kabloları aracın içerisinden, üst güneşlikten ve torpido aralarından çakmaklığa kadar götürüp bağlantısını yapmış oluyoruz. Ben de birazdan bağlantıları yaparken sizlere bunu göstermiş olacağım. Daha sonra da videoyu bitirmiş olacağız bir test sürüşünden sonra. Ürünü incelemek isterseniz videonun açıklama kısmındaki linklere bakabilirsiniz.